Volkswagen, zehirli gaz emisyonunu manipüle eden yazılımın dünya çapında yaklaşık 11 milyon araçta bulunduğunu duyurdu. Şirketin Frankfurt borsasındaki hisse senetleri değer kaybetmeye devam ederken firmanın yılın 3. çeyreğindeki karının 6,5 milyar euro düşmesi bekleniyor. Hırvatistan'daki bir sığınmacı kampı yakınında kayıt yaptırmak isteyen sığınmacılarla polis arasında arbede çıktı. Polis sığınmacıları kamptan uzaklaştırmayı başardı. Son 5 günde Hırvatistan'a 35 bin sığınmacı geldi. Rusya'nın IŞİD'e karşı uluslararası bir koalisyon kurulması önerisine İran'dan destek geldi. İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Hüseyin Emir Abdullahian, Moskova'da ülkesinin ortak bir şekilde harekete geçmeye hazır olduğunu söyledi. OECD'nin 2015 göç raporuna göre bu yıl 34 üye ülkede yaklaşık 1 milyon iltica başvurusunun yapılması bekleniyor. Paris'te raporu tanıtan Genel Sekreter Angel Gurria, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana yaşanan en büyük göç dalgasına karşı Avrupa'nın tecrübe ve beceri sahibi olduğunu vurguladı. Pazartesi günü Batı Şeria'da İsrail askerlerinin saldırısı sonucu ölen Filistinli gencin cenazesine yüzlerce kişi katıldı. İntikam sloganlarının atıldığı cenaze protesto gösterisine dönüştü. İsrail ordusu ölen 23 yaşındaki gencin İsrail askerlerine bomba atmaya çalıştığını öne sürdü. Okula getirdiği dijital saat yüzünden Amerika'da terör şüphelisi muamelesi gören 14 yaşındaki Müslüman öğrenci Ahmet, Ekim ayındaki astronomi gecesinde Beyaz Saray'a konuk olacak. Yapılan açıklamada başkanın Ahmet'in daveti kabul etmesine çok sevindiği belirtildi.
Well, I think the president, like many of us, was.
Ahmet bilim insanları ve astronotlarla bir araya gelecek.